Yolcuyuz. Yolcuyuz be kardeş. Bu yol öyle bir yol ki bazen yokuş olur, bazen iniş olur, bazen de düz olur bu yollar. Bazı dikenli olur, bazen çamur olur bu yollar. Önemli olan bu yolu sona erdirmek. Sona erdirirken düşünmemiz gerekir. Allah bizi ehsen-i takvim üzere en güzel yaratmış Mevlamız. Ve bu bedeni dünyada öyle bir ömrümüzü geçirmeliyiz ki abdestimizle, namazımızla, ibadetimizle, zikrimizle hayat sürmeliyiz ki toprağa da yatarken etrafımızda bizi savunan efendim ibadetlerimiz, namazlarımız, zikirlerimiz olsun ey güzel insanlar. Bu yola nasıl olsa bu yoldan gidiyoruz ama önemli olan nedir? İmanla göçmek bu dünyada. Mevlam imanla göçür.